Fuzul Yapı markasıyla Türkiye'de markalı konutlar geliştiriyoruz. Fuzul Ev markasıyla gayrimenkulün faizsiz finansmanı yönünde e, faaliyetler yürütüyoruz. Yine Nevita markamızla uluslararası yatırımcıları Türkiye'ye çekme noktasında çalışmalar yürütüyoruz. Bunun gibi daha farklı alanlarda faaliyet gösteren sektörlerimiz mevcut. MÜSİAD Expo, Türkiye ekonomisinin dinamizmini belki de en iyi gördüğümüz saha çalışmalarından bir tanesi oluyor. Hem karma bir fuar olması hasebiyle hem de Türkiye'nin her bir noktasından iş adamlarının bu fuarı ziyaret ediyor olması. E bir de MÜSİAD'ın global çalışmaları neticesinde dünyanın dört tarafından yüzlerce, binlerce uluslararası yatırımcının, yurt dışı müşterilerin Türkiye'ye geliyor olması bu fuarla çok mümkün oluyor. Ve bu anlamda biz MÜSİAD fuarlarının daimi katılımcısıyız. Bu e, fuarlarda mutlaka yer almaya özen gösteriyoruz. Bütün markalarımızı burada sergiliyoruz. Bir defa MÜSİAD fuarının güzel tarafı hem B iki B hem de B iki C anlamında çok ciddi bir potansiyel taşıması. B iki B özelinde söyleyecek olursak birçok sektörde faaliyet gösteren firmaların kendi iç tedarik zincirlerindeki faaliyet gösteren firmalara erişim noktasında MÜSİAD fuarını çok önemsediklerini biliyoruz. E bir taraftan da MÜSİAD'ın e, Türkiye'de oluşturmuş olduğu e, yıllara otuz yıldan fazladır oluşturduğu itibarlı, dürüst, ülkede hakikaten vicdanlarda yer bulmuş, e, değer gören bir kurum olması hasebiyle e, burada faaliyet gösteren firmalar da bu kurumun üyeleri olduğu için ayrıca bir güven ortaya koyuyor. E, B iki C tarafı dediğimiz, yani doğrudan son alıcıların da çok itibar ettiği bir fuar. Çok ciddi reklam çalışmaları yapıldığını da e, biliyoruz. E, Türkiye'nin dört tarafından gelen müşteriler burada istedikleri sektörde istedikleri firmaları tespit edebiliyorlar ve buradan alımlarını gerçekleştirebiliyorlar. Dolayısıyla girişimciler için de bu her iki alana yönelik de kazanımlar elde edebilmek için ben çok doğru bir fuar olduğunu düşünüyorum. Hele ki bugün bu pandemi şartlarında bu fuarın iptal edilmemiş olması, ertelenmemiş olması da hem ilgili devlet yöneticilerinin, hem kamunun, hem sivil toplumun MÜSİAD fuarını ne kadar önemsediğini de bir göstergesi olarak ele almak gerekiyor.